Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan Türk kadın dizi oyuncusu Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan keyifli görüntüler geldi. Yapılan bu paylaşımı ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.